Sayın izleyicilerimiz, Gündem Özel'de Erdal Sarızeybek'i konuk ediyoruz. Programımızın son bölümü. Birazdan yine Irak'ın kuzeyine döneceğiz. Orada yaşananlara bakacağız. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki sorunlara ve orada bir isim çok öne çıkıyor. Şeyh Halit. Kimdir Şeyh Halit? Ve o eksende neler oldu? Bugüne yansımaları nedir? Bunları dinleyeceğiz. Tam ona başlamadan önce virgül koyduğunuz yer vardı.
Evet.
O da e, son görevinizin son döneminde yaşananlar.
Şimdi
Bir de ne oldu? E, Ergenekon savcısı Zekeriya Öz ve bir başka savcı daha e, sizi ifadeye çağırdı. Onu bir kısaca toparlayalım. Bu konuya geçelim.
tabii bu Yalçın Tanfer Şener Eruygur'a bizi şikayet ederken Bülent Arınç'a da şikayet etmiş.
Buyurun.
Ona da demiş ki Erdal Sarızeybek namaz kılan eşimin başörtüsünü çekti aldı diye şikayet etmiş ki ben evine hiç gitmedim o şahsın. Tabii ondan sonra başıma gelenler bir garip. Şemdinli'den bir kilo bal istedim. Bu savcılar telefonumu dinlemiş. O balı uyuşturucu yapmışlar. P K K terör örgütüyle uyuşturucu kaçakçılığı yapmak diye hakkımda soruşturma açtılar. Neyse ki o dava kapandı, gitti. Ardından bu medyada birçok gazete aleyhime yazdı. Onları dava ettim. Bu savcılar o mahkemelere gizli yazı yazmışlar. O davaları kaybetmeme yol açtılar ki en başta da bunların başında Zekeriya Öz. Ama en garibi Yalçın Tanfer denen o çete, onu mahkemeye vermiştik. altı ay hapis aldı. on bin lira tazminat cezası ödemeye mahkum edildi kendisi. on yıl davayı sürüncemede bıraktılar. Şimdi öğreniyorum ki zaman aşımından düşürmüşler. Verdikleri on bin liralık tazminat cezasını da kaldırmışlar. Yani bildiğiniz gibi değil. Onu başka bir zaman açarız. Şu Halit, Halid'e gelelim.
Evet. Şimdi e, Halit kimdir? Yeniden sizi tahtaya alıyoruz.
Şimdi özellikle evet.
Biz şimdi nereden nereye gelmiştik? E, onu bir vurgulayarak e, devam edelim.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi biz bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz kırk altı sürecinde isyan diyelim bunun adına. Ama Kürt isyanı değil.
Değil.
İsyan.
Oradaki aşiretlerin, beyliklerin Osmanlı Devleti'ne isyanı.
Dedi ki üç bey, Baban, Bedirhan ve Soran. Şimdi Halid'in kim olduğunu anlayabilmemiz için hemen bunun coğrafyasını göstermemiz gerekiyor. O coğrafya hiç değişmiyor zaten. Şemdinli üçgeni. Yani kader öyle bir şey yaptı ki terörün en güçlü döneminde bizi tuttu, Şemdinli'ye gönderdi ve bu olayları da öğrenmemizi sağladı. Baban, Bedirhan ve Soran coğrafyasına baktığımız zaman da dedi ki Musul, Şurada da Süleymaniye. Şurada diyelim Kerkük. Osmanlı'ya isyan eden beylerin coğrafyası bu. Bakın Anadolu'da isyan yok. Diyarbakır'da isyan yok. Bu elli yıllık süreçte çıkan isyanlar Baban, Bedirhan, Soran bölgesinden çıkıyor. Ve isyan süreci bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz kırk altı. Bu tarihte, bu coğrafyada bir şey daha yaşanıyor. Süleymaniye'de Karadağ bölgesinde Halit. Halit yine bu coğrafyanın insanı. Süleymaniye'nin Karadağ köyünden. Fakat soy geçmişi bilinmiyor. Yani Halid'in gerisindeki aile şeceresi onu kimse bilmiyor. Fakat Halit diye birisi var. Halid'i Türkiye'de Halid-i Bağdadi olarak tanıyan da var. Mevlana Halid diye tanıyan var. Mevlana Halid-i Bağdadi Şehri Zori diye tanıyan var. Öyle bir kişilik. Fakat Halid'in kişiliğine baktığımızda şuraya yazayım. Ortaya çıkıyor. on aylık sürede halifelerin halifesi oluyor. Bu bir şey. Başlangıçta cami hocası, hoca. Ama bu on aylık süre dediğimiz yıl bin sekiz yüz on, bin sekiz yüz on bir. Bakın aynı süreç, aynı coğrafya. Nakşibendi, Kadiriye, Ciştiye, Kübreviye. Tabii bunlar hep İslami bilgiler. Bir cemaat bu. Tarikatlar. Yani İslam dünyasında tarikatlar çok olduğu için Anadolu coğrafyasında da hakim olmuş Nakşibendi tarikatı, Kadiriye, Ciştiye, Kübreviye, bir de Sühreverdiye. Şimdi bu tarikatlarda bir sorun yok. Özellikle Nakşibendi tarikatına baktığınız zaman bu bir Türk, Türk tarikatı.
Buhara'da Nakşibend isimli bir Türk bu tarikatı alıyor, bütün Anadolu'da yayıyor ki Anadolu'da en ünlüleri Hoca Ahmet Yesevi adına üniversite var. Hacı Bektaşi Veli, yani çok güçlü bir tarikat ve Türk tarikatı. Şimdi bu Halid ortaya çıktığı zaman gariplik şöyle, uzaktan bakan bir kişi için bir kişi beş ana tarikatın birden halifesi nasıl olur? Yani birinci İslam alimlerinin, ilahiyat konusunda uzman olan kişilerin, tabii biz burada kitabımızda bir ancak ışık tutabiliyoruz, yol gösteriyoruz. Bundan sonrası derin İslami konular, İslam alimleri bu, bu soruları aydınlatmalı. Çünkü benim, ben de elhamdülillah Müslümanım, Allah inancımız tam. Ama burada ben bir gariplik görüyorum. Gariplik de şu, bu beş tarikat çıkıyor, bir de bu tarikatlarla ilgili bütün dini öğretilerin de halifesi oluyor. Yani dolayısıyla bu halife değil, halifelerin halifesi olarak çıkıyor. Ve süre on ay. Yani on ayda biliyorsunuz camiden sertifika vermiyorlar Kur'an kursuna gittiğinizde. Ve gidişi bir ilginç, yani beni çok çarptı. Yolda tesadüfen, yolda giderken tesadüfen Hindistan'da Abdullah Dıhlevi Şeyh, Nakşibendi Şeyhi, onun bir hocasıyla karşılaşıyor. Tesadüfen. O hoca diyor ki Hindistan'a git. Hindistan'a gidiyor. on ay Abdullah Dıhlevi'nin yanında kalıyor ve Abdullah Dıhlevi Şeyh Halid'e halifelerin halifesi belgesi veriyor. E şimdi nasıl olur, nasıl olmaz bunu ilahiyatçılar düşünsün. Ancak bundan sonrası da bir garip. bin sekiz yüz on birde dönüyor Süleymaniye'ye. Bir bakıyorsunuz yaklaşık yirmi yılda bütün Anadolu, bütün Kafkaslar, bütün bu Irak coğrafyası ve Arabistan Halidi Nakşi cemaatine üye oluyor. Bu bize neyi gösteriyor? Konuyu biraz açayım ki anlaşılsın net olarak.
Hepsini silelim şu Halid'i. Çünkü bu Halid'i tanımazsak, bu, bu, bunu anlayamazsak Türkiye üzerinde oynanan oyunları görme şansımız yok. Şimdi Halid, Halidi Nakşi diye bir cemaat kuruyor. Fakat bu cemaat bizim bildiğimiz Hoca Ahmet Yesevilere dayanan, Hacı Bektaşi Velilere dayanan Büyük Türk Nakşibendi cemaati değil. Ayrı bir öğreti. Ve bu öğreti nedir diye baktığımızda kaynaklarına ulaştık. Semerkant yayınlarından Halidiye Risaleleri var. Onu bulduk. Muhammed Nakşibendi'nin yazdığı Altın Silsile kitabı var. Onu da bulduk. Tabii söz konusu vatan olunca bütün kaynakları topladık. Çünkü bunun çözülmesi gerekiyor. Tek tek okuduk. Bir baktık ki bu Nakşibendilik değil. Nakşibendilik, Kadirilik, Kübrevilik, Sühreverdilik, Ciştiyelik, beş ana tarikat ve diğer bütün öğretileri içine alan apayrı bir cemaat. Sorumuz şu, bu cemaat nasıl oluyor da birdenbire bütün Orta Doğu'yu ve Anadolu'yu ele geçiriyor? Yani yetkili kurumların başına geliyor. O zaman bu bizi bin sekiz yüz yirmi altıya götürüyor. bin sekiz yüz yirmi altı ikinci Mahmut. bin sekiz yüz yirmi altıda ikinci Mahmut Yeniçeri ocağını kaldırıyor. Hatta orada bir Yeniçeri katliamı da söz konusu. Soner Yalçın'ın Siz Kimi Kandırıyorsunuz adlı kitabında detaylarını o yazmış. Yeniçeri ocağını kaldırmak için ikinci Mahmut hocaları topluyor, ulemayı katli vaciptir diye karar çıkartıyor. Yaklaşık sekiz bin Yeniçeri Bektaşi öldürülüyor. Bektaşi tekkeleri kaldırılıyor. Yerine Halidi Nakşi tekkeleri getiriliyor. Yani zaten Halid ilk Hindistan'dan Süleymaniye'ye geldiğinde oradaki Kadiri tarikatı buna karşı çıkıyor. Diyor ki ya sen nereden çıktın? On ayda nasıl birdenbire bütün halifelerin halifesi oldun diye karşı çıkıyor. Bu sefer Süleymaniye'den kaçıyor Halid, Bağdat'a gidiyor. Bağdat'takiler de karşı çıkıyor ama o dönemdeki Osmanlı valisi Halid'i sahipleniyor. Bu sefer Osmanlı sahipleniyor. Osmanlı sahiplenince Halidi Nakşibendilik Osmanlı'nın resmi tarikatına dönüşüyor. Diyeceksiniz ki yani bu tarikatlarla Baban, Bedirhan, Soran, isyanlar, Anadolu'daki olaylar, aradaki bahane. Birincisi şu, din üzerinden gidilerek Anadolu toplumu Halidi Nakşi cemaati etkisi altına alınarak gruplandırılıyor. Daha sonra bu grup siyasi ve askeri güce dönüştürülüyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Yine tekrar coğrafyamıza gitmemiz lazım. Çünkü her şey bu coğrafyada olup bitiyor. Burası Şemdinli. Burası Karadağ Halit. Burası Barzan. Zaten burası şu coğrafya düğümü çözüyor. Şimdi Halit diyelim. Halit Süleymaniye'ye döndükten sonra ilk halifesi bak. İlk halifesi Barzan'dan Abdüsselam Barzani. İlk halife bu. İkinci halife Şemdinli'den Seyit Taha.
Şimdi Barzani adını da ilk kez böylece görmüş oluyoruz.
Evet. Şimdi bakın Halit Barzani ile birleşiyor ilk halifesi. Zaten Barzani diye bir aşiret yok. Bakın bugün Anadolu'ya gidelim, Şemdinli'ye gidelim. Şunu soralım, diyelim ki hangi aşirettensin? Zaten orada hemen aşiret sorulur. Ya Herke aşiretidir, ya Gerdi aşireti ya da Zerzan aşireti var orada. Üç tane ana aşiret var. Barzani yok. Taha'nın da aşireti yok. Taha da Şemdinli'nin Nehri köyünden. Ve bunlar bu coğrafyadan. Şimdi diyeceksiniz ki Barzani Taha aradaki bağ ne? Bu Nehri köyüyle Barzan köyü arasındaki bağ. Şimdi tabii bunlar derin konular ama vakit yettiği ölçüde açıklamaya çalışacağım.
Son on dakikamız.
Tamam. Şimdi buradaki kişiler önemli. Taha'nın soyu Übeydullah ve Abdülkadir'le devam ediyor. Abdüsselam'ın da soyu Molla Mustafa ile,
Molla Mustafa Barzani.
Barzani ile devam ediyor.
Bugünkü Mesut Barzani'nin babası mı?
Evet, Mesut Barzani'nin babası.
Evet.
Şimdi Ubeydullah bin sekiz yüz seksen isyanını çıkartan kişi. Abdülkadir ikinci Meşrutiyet'te bin dokuz yüz sekizde Anadolu'da kurulan Kürt adı üzerinden ve Kürt kimliği üzerinden kurulan bütün örgütlerin kurucusu ve yöneticisi.
Bakınız bu nokta çok önemli. Bir Halit'ten yola çıktık. Abdüsselam Barzani, Seyit Taha dedik. Fakat bunların siyasetini devam ettirdiğimiz zaman soy bağıyla karşımıza Ubeydullah Abdülkadir çıkıyor. Abdülkadir bin dokuz yüz sekizde Anadolu'da Kürdistan Teali Cemiyeti, Kürdistan Teavün Terakki Cemiyeti, Kürt Kadınlar Birliği, Kürt Teşriki Mesai Cemiyeti, adının başında Kürt ve Kürtçü ve Kürdistan olan ne kadar örgütlenme varsa onu ya kuran kişi ya yöneten kişi bu. Aynı zamanda bu Abdülkadir bin dokuz yüz yirmide Koçgiri Türkmen aşiretini kışkırtarak isyan çıkartan kişi. bin dokuz yüz yirmi beşte Şeyh Said isyanını çıkartan kişi isyan sonrası yargılandı. Yargılandıktan sonra idama mahkum edildi ve cezası infaz edildi. Şimdi diyeceksiniz ki bunların hepsini anladık da gariplik nerede diye sorarsanız. Şimdi bunlar, bu Abdülkadir bugün Türk tarihine Kürt isyanları olarak geçmiş isyanları tertipleyen ve yöneten kişi. Halidi Nakşi tarikatına mensup, o cemaatin üyesi. Fakat Kürt değil. Bu kişi Kürt değil.
Fakat eylemlerini Kürt kimliği üzerinden yapıyor.
Diyeceksiniz ki işte zaten Türkiye'nin içine çekildiği tuzak burada. Anadolu'da Kürt örgütleri kuruyorsunuz. Anadolu'da adına Kürt dediğiniz isyanlar çıkartıyorsunuz. Ve bu isyanların tertipleyicisi, örgütleyicisi Abdülkadir. Fakat Abdülkadir Kürt değil. Diyorsunuz ki nereden biliyorsunuz? Daha önceki programda kısaca geçmiştik. Uğur Mumcu'nun Kürt İslam Ayaklanması adlı eserinde bu şahıs Diyarbakır Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılanırken hakim soruyor. Diyor ya sen kimsin, nereden geldin? Diyor ki ben Kürt değilim, Irak coğrafyasından gelmişim, buraya yerleşmişim. Şimdi Türkiye'deki tuzak bu. Özünde Kürt olmayanlar Kürt sorununu sözüm ona sahipleniyorlar. Kürtler adına konuşuyormuş gibi bir toplumun adını mal ederek isyanlara öne çıkıyorlar. Oysa ki Türk tarihine ta Yavuz Selim'den beri baktığınızda Türk'ün Türk'le savaşı çok. Karamanoğlu Mehmet Bey, Osman Gazi, Orhan Gazi, Şah İsmail, Yavuz Selim, bunların hepsi Türk. Ama birbirleriyle savaş yaptılar hakimiyet için. Fakat Türk tarihinde Türk-Kürt savaşı yok.
Ama kitaplara gelince, bugünkü mevcut kitaplara Kürt isyanları diyor. E Kürt isyanları deyince nesillerin aklında ya adı Kürt olan, Kürt kimliği olan bir toplum sürekli isyan ediyor devlete karşı gibi algı yaratıyor. Bu da toplumdaki birlik ve beraberlik duygusunu zedeliyor, zayıflatıyor. Bu bir tuzak. Bu bir tuzak. Ben çok samimi söylüyorum. Ben kimsenin etnik kimliği peşinde değilim. Ama birisi çıkıp derse ki Anadolu'da bütün isyanları hep Kürtler çıkarttı derse ben buna karşı çıkarım. Sebebi isyanın coğrafyası bir kere Anadolu değil. Irak kuzeyi. İkincisi isyanı tertipleyenler Kürt değil. Üçüncüsü bu isyanı çıkartanlar Türk Nakşibendiliği adını da kullanarak örgütleniyor. O dediğimiz büyük cemaatte e, Türk Nakşibendiliğinin adı geçiyor. Nakşibendi tarikatı diyor. Olayı alıp günümüze getirdiğinizde yine bunun da belgeleri var. Bu Halidi Nakşi dediğimiz cemaat İstanbul'da Gümüşhan Evi tekkesi var. Tekkelerinden biri bu. Gümüşhan Evi tekkesinde yetişenlere bakıyorsunuz. Necmettin Erbakan, Turgut Özal, Cüneyt Zapsu, Bülent Arınç, Abdullah Gül, Recep Tayyip Erdoğan. Yani buradaki korkunçluk şurada. Son iki yüz yılda Anadolu'da Kürt kimliği adını kullanarak isyan çıkartanlar, tertipleyenler Halidi'nin, Halidi Kürdi'nin kurduğu bir cemaatin tekkesinin müritleri oluyor. Ve bu müritler ülkeyi yöneten siyasi güce erişebiliyor. Eğer bu noktayı günümüze getirirsek, bu cemaat tarikat ilişkilerini iyi bilen ilahiyatçıların şuna dikkat etmesi gerekiyor. Fethullah Gülen cemaati diyor ki biz Said-i Nursi öğretisine tabiiz. Nurcuyuz diyor yani. Peki nasıl oluyor ki Fethullah Gülen cemaati Halidi Nakşi müritlerini hükümet yapıyor? Yani bu cemaat, tarikat, siyaset ilişkilerine girdiğinizde biz tabii ilahiyatçı değiliz. Bunu da açıkça söylüyoruz. Ama biz resmi kaynaklardan yola çıkarak hep bunları anlattık. Birinci söylediğimiz şu oldu. Kardeşim çıkıyorsunuz ekranlara diyorsunuz ki Anadolu'da hep isyanlar oldu. Hep Kürt isyanları oldu. P K K eylemleri de son Kürt isyanıdır diyerek ekranlarda konuşma yapıyorsunuz. E biz de buradan diyoruz ki kardeşim Anadolu'nun bağrında çıkmış bir Kürt isyanı yoktur.
Binlerce yıllık Türk tarihinde bir Türk-Kürt savaşı yoktur. Türkler dünyada herkesle savaşmıştır ama kendi öz kardeşleri olan Kürtlerle hiç savaş yapmamıştır. Kürtler de hiçbir zaman isyan çıkarmamıştır. Ama Kürt kardeşlerimizin adı kullanarak Kürt olmayanlar o toplumun adını kullanarak ve özellikle de Halidi Nakşi cemaati üzerinden giderek din elden gidiyor diyerek isyan çıkarttılar. Ama tuttular bunu Kürt toplumuna mal ettiler. Bu bir tarihsel yanılgıdır, yanlışlıktır. Bunu mutlak surette halkımıza, yetişen nesillerimize anlatmamız lazım.
Program bitiyor ama konu bitmeyecek. E, virgül koymuş olalım programı noktalarken. Evet. Sizi bir kez daha ağırlayacağız e, sokak ekranında. Sayın izleyicilerimiz, Erdal Sarızeybek anlattı. Bir sonraki programda da bin dokuz yüzlü yıllarda bölge ekseninde yaşananlar, o bağlamda Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet döneminde e, yaşananlar, e, bunları e, Erdal Sarızeybek'e soracağız. Barzani'nin başta Dağlıca olmak üzere Türkiye'ye saldırılarına evet. dair sanırım anlatımlarınız olacak. E, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Turgut Özal ve Barzani ilişkilerine değiniyorsunuz.
Barzani yüzünden Musul'u kaybettik, Musul'u.
Bunu, bunları,
Gittiler Dağlıca'ya saldırdılar. Nesturileri kışkırttılar.
evet,
Türk orduları İngilizlere saldıramadı, Musul'u alamadık.
tamam.
O yüzden Musul'u kaybettik.
O zaman öyle bitirelim. Bir sonraki programda başlıklar halinde neleri anlatacaksınız siz söyleyin.
Şimdi tabii bu anlattığımız süreç, biz Türk tarihini anlatıyoruz. Bunların hepsi yaşanmış, hepsi belgeli. Türk tarihindeki yanlışlıkları da söylüyoruz. Diyoruz ki bakın bunlar yanlış. Bundan sonraki süreçte işi günümüze getireceğiz. Yani biz nereden çıktık? iki yüz yıl öncesinden çıktık. Hatta beş yüz yıl öncesinden çıktık.
Çaldıran'la.
Çaldıran'da bu beyliklerin babam Bedirhan Soranları kurduk.
Hı hı.
Tabii biz buradan izin verin madem bir beş dakikamız var.
Evet, bitiriyoruz. Sadece bir sonraki programda neleri anlatacağımızı bir dakika içinde vurgulayıp noktalayalım.
E tamam, bir dakikada izleyenlerin aklında şu kalmalı.
Buyurun.
Baban, Bedirhan, Barzani. Göreceksiniz bu beş yüz yıllık süreç bu üç isme dayanacak. Yani Türkiye'nin ve Osmanlı Devleti'nin son iki yüz yılını karışıklıklarla, şunlarla, bunlarla meşgul edenlerin, İngilizlerle, Ruslarla anlaşanların, Kurtuluş Savaşı'nda isyan çıkartanların özünde Kürt olmadıklarını, şu üç aşirete dayandıklarını göreceksiniz.
Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sayın izleyicilerimiz, emekli albay, efsane albay Erdal Sarızeybek'in iddialarını, saptamalarını, görüşlerini dinledik. Ee, tekrar buluşacağız Sayın Sarızeybek'le. Bu arada e, bu programda adı geçenler söz hakkını sokak televizyonu ekranından diledikleri zaman hiçbir müdahalede bulunulmaksızın dile getirebilirler. E, her türlü konuda da söz hakkını, yanıt hakkını kullanabilirler. Bir sonraki programda Erdal Sarızeybek'le işte az önce değindiği, belirttiği konuları e, konuşacağız. Programımızı her zaman olduğu gibi sevgi, saygı, beraberlik ve hoşgörü dileklerimizle noktalıyoruz. Hoşça kalın.